Evet, üç D sınıfı eğlenerek üç basamaklı doğal sayıları öğreniyor. Hazır mıyız? Evet. Peki, sayıyı söylüyorum. altı yüz yirmi altı. altı yüz yirmi altı. altı yüz yirmi altı. altı yüz yirmi altı. Evet, hadi bakalım. Bu sayımızı birlik, onluk ve yüzlüklerine ayırın. Haydi bakalım. Kaç yüzlük, kaç onluk ve kaç birlik var? Evet. Basamaklarına ayırıyoruz. Kaç yüzlük, kaç onluk, kaç birlik var? Evet, bitirmiş. Aferin. Evet. Çok güzel. Evet. Peki. Evet. Kaç tane onluk var? Pardon, özür dilerim. Kaç tane birlik var altı yüz yirmi altıda?
Altı.
Kaç tane onluk var?
İki.
Kaç tane yüzlük var?
Altı.
Sayımız kaç?
altı yüz yirmi altı.
Aferin, tebrik ediyorum. Alkışlayın kendinizi.